Bugün bir asker bana senin maskeni getirdi, anne. Ağır, soğuk bir metal parçası. Ama ellerimin arasında tuttuğum şey bundan çok daha fazlasıydı. Çatlaklarında parmaklarımı gezdirdim, çentiklerine dokundum. Her biri bir savaştan, bir karardan, bir fedakarlıktan iz taşıyordu. Zaferlerin ve kayıpların arasında senin suretindi o maske. Üzerine sinmiş kana, gözyaşına ve inada tanıklık ettim. Ve şimdi ben de onun ağırlığını omuzlarımda taşıyorum. Gemilerimiz Noxus sularına girdiğinde içime oturan sessizlikle gerçeği kabullenmeye başladım. Bu sefer geri dönmeyeceksin. Her zaman dönerdin. Ne kadar yaralı, ne kadar sert olursan ol. Gökyüzünü yaran bir kılıç gibi dik dururdun. Ama artık sadece masken döndü ve ben yalnız kaldım. Yine. Bunun aklımda kalmasını istemezdin biliyorum. Gurur duymamı isterdin. Güçlü ol derdin. Bir kurt ol ve belki de sonunda senin istediğin kişi oldum. Ama içimde hep o soru yankılanıyor. Olmamı istediğin kişi miydim yoksa olmamı ihtiyaç duyduğun kişi mi? Çok şey değişti, zaman geçti. Ama bir parçam hala o sabah Piltover'a ilk adım attığımda kaldı. Hatırlıyorum. Kuzenim Jago beni karşılamıştı. Gözlerinde acıma vardı inceden, çünkü sen beni korumak için değil, kurtulmak için göndermiştin. Herkes anlamıştı. Ben de anlamıştım. Ama ne olursa olsun her gece seni özledim. Her sabah boşluğuna uyandım. Koca bir hayatı senden kalan o eksikliği doldurmaya çalışarak geçirdim. Seni gururlandırmak, senin sevgine layık olmak için yaşadım. Ama bunu tilki gibi yaptım, kurt gibi değil. Sinsi olmadım ama dikkatliydim. Konseyde yer edindim. Sözüm geçer oldu. Piltover'ın damarlarında gezinen biri haline geldim. Zayıf görünmeden, sert olmadan gücümü gösterdim. Senin yöntemlerinle değil, kendi yolumla. Ve sen, keşke bana güvenseydin anne. Keşke ben de bu karmaşanın içinde yalnız kalmasaydım. Belki bazı şeyleri yapmak zorunda kalmazdım. Ama artık suçlayamıyorum. Seni anlamaya başladım. Beni korumaya çalıştığını şimdi görebiliyorum. İçimde böyle bir güç olduğunu ben bile bilmiyordum. Sen biliyor muydun? Bilmiyorum. Ama senin ölümünden sonra geçmişime dair ne kadar az şey bildiğimi fark ettim. Ne kadar çok şeyi senden duymam gerektiğini. Keşke seninle sırt sırta savaşabilseydim. Keşke göz göze gelip konuşabilseydik. Ama şimdi yalnızca hayal ediyorum. Karagül'ün seni avladığı yıllar boyunca ne hissettiğini düşünmeden edemiyorum. Eğer korktuysan bunun kendin için olmadığını biliyorum. Kino için ya da benim içindi. Ama sonunu getiren bendim.
Ve belki de korkulması gerekenin ben olduğumu hep biliyordun. Üzgünüm anne ama seni korumak için değil, şehrimi korumak için savaştım ve pişman değilim. Çünkü sen hep güç fedakarlık ister derdin. Bu senin ilken, senin mazeretin, senin yaşam tarzındı. Ama bu ilkenin bana ne yaptığı umurumda oldu mu hiç? Bize ne yaptığı? Her şeyin bedelini biz ödedik. Benden çok şey sakladın. Babam hakkındaki gerçeği, Kino'nun katilini, Karagül'ün neden seni hedef aldığını ve o hilekar dedikleri kadının geçmişimizi nasıl ördüğünü. Şimdi onların hedefinde ben varım ama artık sessiz kalmayacağım. Benden gizlenen her şeyi ortaya çıkaracağım. Her cevabı bulacağım. Bu kelimelerin sana ulaşmayacağını biliyorum. Ama belki denize bırakırsam bu mektubu okyanus onu Rokrund kıyılarına sürükler. Belki dalgalar senin uğruna savaştığın topraklara taşır ve belki sen Volraknun'un derinliklerinden beni izliyorsundur. Ben doğduğum topraklara bir yabancı olarak varmak üzereyim. Kendi muhafızlarımız bile beni gerçek bir medarda gibi görmüyor. Bu ülke hala güce tapıyor, hala kanla yıkanıyor ve ben bu kaosu izlemekle yetinmeyeceğim. Bana nasıl hayatta kalacağımı sen öğrettin anne. Ama nasıl yaşayacağımı ben kendim öğrendim. Sen bana kurtu öğütledin ama ben hep tilkinin yolunu seçtim. Ve şimdi geri dönüyorum. Senin istediğin gibi değil belki ama benim istediğim gibi. Yuvama dönüyorum anne ve burada bir fark yaratacağım. Ta ki son nefesimi verene dek. Kızın, Mel.